Cüz'i hakikati imaniyeyi, yani bir iman hakikatinin bir parçasını inkar eden kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz. Halbuki Allah ve ahirete iman birer güneş gibi o karanlığı izale etmek lazım gelmiyor mu? Allah'a inanıyorsa, ahiret gününe inanıyorsa aslında bu iman güneş gibidir yani. O cüz'i dediğimiz bir iman hakikatinin karanlığını yok edip gidiyor, götürür yani. Hem neden bir rükün ve hakaiki imaniyeyi inkar eden mürtet olur? Yani bir imanın rüknünü inkar eden, efendime söyleyeyim, hakaiki imaniyeden herhangi bir tanesini inkar eden mürtet olur. Mürtet dinden çıkma yani. Küfrü mutlaka düşer. Bir de mutlak küfre düşer. Ve kabul etmeyen İslamiyet'ten çıkar. Halbuki sair erkan-ı imaniye imanı varsa, diğer imani meselelere imanı varsa onu küfrü mutlaktan kurtarmak lazım geliyor. Şimdi böyle bir soru gelmiş. Yani bizim bu öğrencinin sorusuna benziyor bu da. Ama o dinler arası sormuş. Bu da dinle alakalı soruluyor burada. El cevap. İman altı rükün, rüknünden çıkan, iman altı rükünden, yani imanın esasları neydi? Allah'a iman, meleklerine iman, kitaplarına iman, peygamberlerine iman, kadere iman, ahirete iman, değil mi? Altı tane imanın rüknü var. Bu iman rükünlerinden herhangi bir tanesi, pardon, altı rükünden çıkan öyle bir vahdani hakikattir ki, yani bir bütündür ki tefrik kabul etmez, ayırmak kabul etmez. İşte su, az önce ne dedik? H iki O'dan meydana geliyor. Ayırdığın zaman su özelliği gitti, bitti. Su olmaz o. Ya oksijen olur ya hidrojen olur. Ama onlar bir araya gelirse su olur. Bu altı tane iman esası da bir araya gelirse iman olur. Bunlardan bir tanesini ayırdın mı o özelliği yitirir.